Merhaba arkadaşlar. Bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl oynuyoruz arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden Nulls Brawl'ımıza girelim. Arkadaşlar bu arada benim kanalımda abone sayısını biraz artıralım arkadaşlar. Çok uzatmadan ay şöhretimize bakın. Göktaşı şöhreti 1. Bakın arkadaşlar. Şimdi karakterlerine bakın. Bütün kostümler var. Nulls Brawl'daki kostümler. Bütün kostümleri çok seçtim abi arkadaşlar. Tüm karakterleri. Tüm karakterleri tek tek seçtim.
Please, let us end this gently.
Benim buradan efsanevilerden en sevdiğim karakterler.
Invisibility!
En sevdiğim karakterler. O yüzden Leon oynayacağım. Boss savaşı değil. Boss savaşı oynayacağım. Oynayacağım. Tam 600, 600. O yüzden korkuyorum kupam azalır diye, o yüzden bu boss savaşı oynayacağım arkadaşlar. Hiç vakit harcamadan oyunumuza girelim. Ondan sonra ise Star Hediyesi açarız. Efsanevi çıkanı kadar. 10 tane Star Hediyesi açarak sonra da bekliyoruz.
We can do this!
Nerede lan bu boss? Allah Allah. Abi abi abi. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Gerçek Brawl Stars oynuyorum ama onlar çok oynamıyorum. Çok Brawl oynuyorum. Yani o gördüğün gibi hile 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 abi hile var.
What's this?
Sen nereden çıktın ya? O bombalara bak ya. Bomba atıyor. Mal ya abi, mal mal. Mal ya mal. Bunu öldürmek biraz zor. Gel lan buraya. Gel gel. Abi okuldan geldikten sonra bir tane daha video açacağım arkadaşlar. Bekleyin bakalım.
What's this?
Hadi lan. Gel lan gel. Aa, gelmezsin böyle. Bir kez bile ölmedim ha. Ancak onlar ölür. Yani nazar gelecek. Nazar nazar gelecek. Nazar nazar abi. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 50 abone olduktan sonra kanalıma açmayı düşünüyorum. Mal gidiyor lan. Gel lan gel. Bir tane şarjım var.
İyi ya. Lan kim öldürdü lan, ben öldürdüm. Kim öldürmüş? Hiç kimse öldürmemiş. 3 kez ölmüş lan Kenji. Neyse arkadaşlar, şimdi dükkana gelelim. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, ben şimdi geliyorum. Geldim arkadaşlar. Ne yapıyor diye sorarsanız şu kredileri topladım arkadaşlar. Hiç uzatmadan kutularımızı açmaya başlayalım. Süper Ender'den başlayacağız. Süper Ender. Süper Ender. Ender. Süper Ender. Ender. U destansı geldi. İlk destansı. Süper Ender. Ender. Ne geldi şimdi? Ender geldi yine. Abi efsane çıkmayacak. Süper Ender. Süper Ender. Güzel bir efsane geldi. Bakalım ne çıkacak? Mücevher çıktı. Geçelim. Sezon kupa kutusu. Omega kutu. Ultra kutu kutusu. Omega kutusu. Omega kutusu. Neler çıkacak bakalım. Yavaş yavaş açacağım. Mücevher. DP katlayıcı, mücevher, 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 elmas, elmas, mücevher, mücevher, mücevher. Kredi. Kredi geldi, 1000 kredi geldi. Bedavadan. O ay şöyle tamamlanıyor. Savaş kutusu. Eski kutulardan be. Crow çıksaydı var ya. Lazali'ye çıktı. Bu ismi neydi lan? Büyük kutu, mega kutu. Sonra omega kutu, hiper şarj. Mega kutu, sonra omega kutu. Omega kutu. 10 elmas geldi. 10 elması ne yapayım ya? 1 milyon elmasım var. Hiper şarjdan da yani şey, altın çıkacak. Heh, altın çıktı. Neyse arkadaşlar, şimdi başka karakterle oynayalım. Sonra ne yapalım? Bu sefer de Edgar'la oynayacağım.
Good to go.
Edgar.
You can't make me!
Edgar'la nerede oynayayım lan? Edgar'la tek hesaplaşmalı oynayacağız. Ondan sonra da arkadaşlar bir tane Piper'la atıp video bitiriyorum.
I could do this if I wanted to. LOL.
Arkadaşlar bana Roblox'ta istek atabilirsiniz. Yorumlara, bu videonun yorumunun altına ismimi yazacağım, Roblox ismini. Bana istek atabilirsiniz. Bu kralı öldüreceğim ben onu. Allah Mortis'i öldüreceğim. Gel lan gel. Gel gel gel. Gel gel be.
Kusura bakmayın, sesi biraz kötü çıkıyor. O yüzden hastayım. Benim hatırıma bir tane like atıp abone olabilirsiniz kanalıma. Lütfen arkadaşlar, bu videoları da izleyin. Emekle çekiyorum. Oğlum duman var her yerde. Bir pusu kurmam lazım. Bu orta biraz tehlikeli abi. C işareti.
Leave me alone.
Saklanalım, saklan. Edgar, Edgar. Abi ben kaçıyorum. Aa, hiper şarjım da gelmiş. Biko, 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 Biko. Herkesin dinliyor ya. Ben hiper şarjımı harcamayacağım.
Hello.
Ben gelip gelişiyorum ya. Gelişeyim mi? Hayır, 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 hayır. Oğlum lan.
Bye bye. I'm going up to the big jungle gym in the
Gel lan gel. Gel lan gel. Gel lan gel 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 lan gel. Hop hop hop. Ay lan manyak ya. 3 saat şarjı atıyor. Ben de böyle C şarjı atıyorum. Manyak. Gel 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 gel. Yiyorsa gel. Korkuyor abi benden.
We all do this. Hello.
Son 5. oldum ya. 5 kupa geldi. Ama ben 5 kupa ne yapacağım?
CEO of Brawl Stars. Back on the grind.
Ama neyse. Bu sefer de sizin yanınızda kredi toplayacağım. Hadi arkadaşlar, kanalıma abone olun. Dördüncü kez videorum. Evet, dördüncü kez de diyorum ki kanalıma abone olun. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben bu videoyu geliyorum. O kadar. Ne kadar emek veriyorum videolara. Yani bu efsane kutu açalım. En iyisi. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın. Hoşça kalın. Yanlış yere bastım. Kanalıma abone olun. Bir de benim yüzümü görün abi. Bakın. Bir dakika, şuraya koyacağım. Ha. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? <laughs> Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı da unutmayın. Haydi arkadaşlar. Ben bir dakika. Bir dakika. Allah'ım. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.